Rus bilim insanı Ilya Ivanovich Ivanov bin dokuz yüzlü yılların başında Rusya'da yarış atları için suni döllenme çiftlikleri kurmuş, atlar ve diğer hayvanlarla yaptığı çalışmalarla suni tohumlama alanında önemli başarılar elde etmiş olan seçkin bir biyologtu. Ivanov ayrıca zebra ile eşek, sıçanla fare, fare ile kobay ve antilopla inek de dahil olmak üzere çeşitli hayvanlardan melezler üretmek için suni tohumlama kullanımının öncülüğünü yaptı. O dönemlerde hayal gücünün sınırları olmayan biyolog olarak ün yapmıştı. Hatta bin dokuz yüz on yılında Avusturya'nın Graz kentinde düzenlenen yedinci Dünya Zoolog Kongresi'nde insan maymun kırması bir türün yapay döllenme ile üretilebileceğini iddia ederek bilim dünyasını şaşkına çevirmişti. Şikayet etmeyecek, düşünmeyecek, ne bulursa yiyebilecek, insan zekasına, maymun dayanıklı ve gücüne sahip yeni nesil maymun insan melezi bir tür oluşturmak için çalışmalar başlattı. Çalışmalarını Fransa'da sürdüren Ivanov, bin dokuz yüzlü yılların başında Batı Afrika'da bulunan Fransız Gine'sinde insan maymun melezi yaratmak için girişimlere başladı. Bu melez ırk, demiryolu ve maden işleri gibi ağır iş koşullarında hiç yorulmadan ve emirlere karşı gelmeden çalışacaktı. Ivanov önce erkek maymunlardan aldığı spermleri Afrikalı ve Rus gönüllü kadınların hamile bırakmak için kullandı. Ancak olumlu sonuç alamayınca bu kez dişi maymunların rahmine insan spermleri enjekte edildi ve çalışmalarını sürdürmek üzere onlarca şempanze ile birlikte Gürcistan'daki yeni tesise doğru yola çıkıldı. Ancak şempanzelerin ikisi Dakar-Marsilya arasında gemide öldü. Otopsilerinde bir sonuç almadı. Daha sonra ölen üçüncü şempanzenin otopsisinde de sonuç çıkmadı. Çalışmalar yılmadan yıllarca sürdürüldü. Sadece şempanzeler üzerinde değil, Afrika'dan getirilen orangutan ve babunlar üzerinde de denemeler yapıldı. Dönemin Sovyet gazeteleri çalışmalar süresince bu çabalara oldukça geniş yer ayırdı. Gazete haberlerine göre hem erkek hem de kadın birçok yoldaş bu deneyde kendinden yararlanmaları için başvuru yapmıştı. Ancak bütün bu çabalara rağmen olumlu bir sonuç alınamadı. Ivanov, Gürcistan'daki iklim koşulları nedeniyle projenin başarısız olduğunu düşündü. Daha sonra Alman bir firmadan İtalya ve Karadeniz yoluyla getirilen büyük maymunlar o kadar hastaydı ki getiren aracı firmanın yetkilileri daha ülkeden ayrılmadan öldüler. Sadece cinsel olgunluğa erişememiş yavruları sağ kaldı. Getirilen bir başka grup maymun da sağ kalan bir orangutan haricinde öldü. Ivanov bundan dolayı beş yıl hapse mahkum oldu. Hapis cezasından sonra Kazakistan'da sürgüne çevrildi. bin dokuz yüz otuz bir yılında sürgüne gittiği ülkede bin dokuz yüz otuz iki yılında doğmuş tren raylarının üzerinde hastalanmış şekilde bulundu ve daha sonralarında hayatını kaybetti.